Aleyküm değerli arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz bir karbonado. Evet, bizim arkadaşlar çok paylaşıyorlar ya karbonado karbonado. İşte bu bir karbonado. Bu karbonado taşının orijinal olup olmadığını bir müşteri ben alıcıyım demesi için bunun sertifikası ve raporu olması lazım. Bu şekilde biz ne kadar desek bu karbonadodur, alan kişi bunu kabul etmez. Bunun için paylaşımlarımız boşunadır. Sizleri bu konuda uyarmaya çalışıyorum. Yani bilgi vermeye çalışıyorum. Eğer bir değeriniz taşınız varsa, bir değerli taşınız varsa satmak istiyorsanız kimliğini ve sertifikasını yapın, sonra paylaşın. Evet değerli arkadaşlar, ben de şu an kimliklerini yapmamışım. Sertifikalarını yapmamışım. Fakat paylaşıyorum. Kimse bunlara yanaşmıyor. Niye yanaşmıyor? Bunların sahte olduklarına inanıyorlar. Biz ne kadar da bu işi bilsek tabii biz bu işin uzmanıyız. Biz bu işin hocasıyız ama adamlar yok. Bunun sertifikası yok, kimliği yok. Biz alamayız. Bunun için müşteri yanaşmıyor, almıyor. Sizler de taşlarınızın kimliklerini ve sertifikalarını yapın. sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara bizimdir. Bizlere ulaşabilir ve taşlarınız hakkında soru sorabilirsiniz. Saygılar.